Arkadaşlar size mükemmel, süper ötesi ve efsanevi bir tane kanal açtım. Nerede mi? Hemen yorumlarda linkte. Tamam mı? Bak burada ne yapacağımızı söylüyorum size. Artık P U B G Mobile devri bitmedi arkadaşlar. P U B G Mobile'e Mezarcı kanalından devam ediyoruz. Her gün kanala video gelecek, size söz veriyorum. Ama sizden bir ricam var. Kaos Oyunda isimli bir kanal açtım arkadaşlar. Kaos ismini de zaten ben bulmuştum ve güzel bir birliktelik yapmıştık diğer arkadaşlarımla. Artık onlar yok ama artık Kaos Oyunda diye bir kanal açıp orada farklı oyunlar oynamak istedim. Lütfen kanala abone olun. O kanalın nerelere gideceğini ben bilmiyorum ama nerelere gidebileceğini bizler sizlerle birlikte göreceğiz. Peki bu kanalda neler yapacağız? Ne yapacağız?
G T A beş.
Sen kimsin?
Abidin.
Buraya gelsene. Bak burada burada bir Abidin Serdarcık var.
Buradayım.
Bu Abidin Serdar arkadaşlar uzun yıllardır bizimle birlikte ve bana eşlik edecek. Çünkü ben oyun tecrübesi olmayan bir insanım. Ben oyunlardan anlamıyorum kanka. Sen anlıyor musun?
Elimden geldiği kadar destek vereceğim abi sana.
En çok bildiğin oyun?
G T A beş biliyorum.
Başka?
Bilmiyorum.
Bitti abi, bitti ya.
Ark, Ark biliyorum Ark.
Ark biliyormuş.
Hayatta kalma konusunda uzmanımdır.
Rust, Raft, Frozen.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biliyorum.
Yalan söylüyor, öyle bir oyun yok arasında.
Ya biliyorum, devam et.
Forza Horizon var. Peki sen? Sen kimsin? Gel buraya bak. Burada da bir Semihçik var.
Ben de.
Editörümüz arkadaşlar.
Selamlar.
Şimdi Semih.
Evet abi.
Şimdi oğlum bak R P'yi bekliyor insanlar. Seri. Sen kimsin?
Abi ben editörüm arkadaşlar.
Nesin? Neyin nesin?
Bu kanalın göz bebeğim diyebilirim. Şimdi
Tamam ben gidiyorum abi. Arkadaşlar iyi kolay gelsin size şeyde.
tamam, ben devam ederim abi. Senin yerini doldururum ben.
Al anladım.
Evet.
Benim yerimi kimse dolduramaz kardeş.
Tamam sen gel abi şimdi buraya.
Lan şu arkama ya. Elim kadar kafasını şöyle patlatacağım yani direkt.
Ya bak. Şimdi arkadaşlar sonunda o kadar uğraştık, çabaladık, uğraştık ve kanalı sonunda açtık.
Şerefsiz Serkan. Adam değilsin kuzen. Aklıma şimdi geldi. Var adam değilsin. Oğlum sana ne kışkırtmalar yapmıştık. Lan göster lan burada. Hatırlıyor. Buraya koy.
Evet abi göstereyim direkt buraya böyle.
Buraya bir kes kes koy.
Kulağım acıyor. Ya s**erim yapacağınız işi.
Bak Serkan, bu videoyu kesinlikle izliyorsun. Oğlum ağzına sıçarım senin. Söz veriyorsun veriyorsun. Video çektiğinizde kanalı tek başımıza açtık.
Unlu mamulleri Serkan abiye buradan selamlar.
Dayım eski polis. Silah milah var şimdi. De, delinin teki.
Emekli polis yani.
He. Şimdi.
Evet. Abi sen gel.
Hayır ya söyle. Ne oynayacağız?
Abi The Forest oynayacağız, Rocket League oynayacağız, Call of Duty oynayacağız. Daha birçok oyun oynayacağız.
Lan Gang Beats'te oynayacağız.
The Escape var.
Gang Beats'i ben seviyorum. Ondan sonra bir tane bir şeyler kuruyorduk biz zamanında.
Aynen. Guns Beat de oynayacağız.
Böyle domuz momuz besliyorduk. At besliyorduk. Kuş besliyorduk.
Ranch.
Ranch Online oynayacağız.
Ranch Simulator.
Aynen.
Aynen onu
Ranch mi?
Oo çok
oynayacağız.
Onlar bir sürü oyun oynayacağız.
güzel abi.
Ama sizden tek ricamız ne?
Çok çok var. Abone olun.
Yorumlara bıraktık.
Videoyu paylaşın özellikle. Daha gelişme aşamasında olduğumuz için.
Kanala paylaşsınlar.
Aynen kanalı paylaşsınlar.
Aga be.
Aga be.
Artık ben yaşlanıyorum. Bunlar bizim şey velinim. Ne lan ona?
Ve Veliaht, Veliaht,
Veliaht, veliaht.
Veliahtlar.
Veliaht aynen.
Veliahtlarımız.
Bizim veliahtlarımız.
Aa.
<laughs> Arkadaşlar tek isteğimiz her videonun altına yoruma ne oynamak istediğimizi, yani bizim ne oynayacağımızı yazın. Biz de ona göre oynayalım. Hem siz eğlenin hem biz eğlenelim.
Bence de. Güzel arkadaşlar.
Tabii ki de.
Yorumlara bıraktık.
Aynen öyle.
O kanalı ben Sence kaç bin abone olur?
Bir günde mi?
Evet.
Abi bir günde on sekiz bin abone olur bence.
Tamam, iddiaya giriyoruz buradan.
Ben iddiaya
Ayda.
Bak
girerim baba.
Tamam.
on sekiz bin dedin sence?
Abi yirmi iki bini bil diyorum ben.
Ben yirmi beş bin oluruz diyorum. Tamam, yirmi dört saat yirmi beş bin oluruz. Ne olur biliyorsun?
Bir dakika, yirmi beş bin dedin, yirmi iki bin dedin, on sekiz bin dedin.
yirmi iki bin.
Ama en düşük ben söylemişim. Tamam.
Sıkıntı yok. Tamam, ben izleyicilerime güveniyorum. yirmi beş bin yapar. Kaybeden, tamam sen kaybettik mesela. Sen de kaybettin.
Tamam.
Aynen abi.
Abi kafanızda toplam kaç kişi? yirmi beş. Ben yirmi beş dedim değil mi?
Hı hı.
Ben bilirsem yirmi beş, on iki, on iki yumurta kırarım kafanızda.
Tabii kabul.
Siz bilirseniz mesela on sekiz dedim, dokuz dokuz kırarsın.
Evet.
Tamam abi.
Tamam, okey, yumurta kırarsın ve bunu Instagram'a atarız.
Tamam, kabul. Kabul.
Hatta yeni kanal atarız direkt. Şak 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 şak.
Aynen öyle.
Tamam.
Tamam
Tamam, mis gibi.
Arkadaşlar şimdi R P'ye gidiyoruz.
abi kabul.
Şu kanalı bir yirmi beş bin abone yapın. Bir gözünüzü seveyim. Bak çok pis sıkıntılar var.
on sekiz, bir günde on sekiz binde kalabilir arkadaşlar. Ondan sonra ondan sonra açılabiliriz.
Bir çakarım az, hayır yirmi beş.
Sıkıntı yok yani.
yirmi beş sen kaç dedin?
yirmi iki dedim abi.
yirmi iki dedi abi.
Ben izleyicilere güveniyorum.
yirmi beş.
yirmi iki yapar benim için.
yirmi beş.
Yaparlar ya.
Şaşırtın bizi. Şaşırtın bizi aslan parçaları. Size güveniyorum gerçekten. Gün destek günü kanka.
Aynen öyle.
Hadi şimdi videomuza geçelim mezarcı ile birlikte.
Hadi bakalım.
Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakın aha da daha kulaklığı şimdi takıyorum. Oyunda da R P şimdi açıldı. Saat tam beş arkadaşlar. R P'ye tıklayıp hayal kırıklığına uğramak istemiyorum artık. Bak. Bak. Kesinlikle var ya, pubg Mobile var ya, buraya bir maskara seti geldi getirecek R P'ye. Herkes oyuna gelir. Üf. Puzzle, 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 puzzle'lı bir şeyler gelmiş galiba arkadaşlar. Ben çok fazla merak ediyorum. Videomuza bir like atıp destekte bulunursanız çok sevinirim. Gecenin beşine kadar arkadaşlar sizlere erken video atalım derdine düştük. Normalde sabah kalkıp saat onda on birde de çekip atabilirdik ama hemen çekip hemen sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü okulda olan kardeşlerim vardır. Okulda hemen tık izler, görür. Aa bak bu gelmişler, eve gittiği zaman açar ya da açamaz bilemiyorum. Ama bu videonun altına like atmış, bize kanalımıza abone olmuş, yorumlara da I D'sini bırakmış kardeşlerimin arasından sadece yirmi kişiye R P hediye edeceğim, haberiniz olsun. Falcı Tilki ve Midas bereketi seti demiş. Yani değişik, burada bir Win doksan dört skin'i gelmiş. Ee, D P var, U M P var ve P doksan var. Pas yükselt diyelim. Şuradan bir satın alalım hemen. Ben de merak ediyorum. Alıyorum ama ne aldığımı bilmiyorum. Alamıyorum lan. Niye alamıyorum? Kanka alır mısın lütfen? Alamıyorum lan. Ben aldım mı R P'mi? Pas yükselt. Ha, zorla alabildim. Teşekkür ederim kanka. Kaç seviyeyiz? on üç seviye. Ben böyle görmek istemiyorum kanka. Bana ödülleri gösterme. Buradan bir yerden bir şey satın alıyorduk. Neredeydi o? <laughs> Şu galiba. Ha, paket satın al. Şuradan beş tane al. Ve elli seviye yaptık arkadaşlar. Şimdi kapat diyoruz burayı. Ya lütfen güzel şeyler ver kanka bize. Biz aç insanlarız, muhtacız. Bize yükseltilebilir bir silah ver. Bak gerçekten diyorum, bu U M P olsa da olur. Yükseltilebilir bir tane şu Royal Pass'a artık silah koyun. Lütfen ya, lütfen. Şuradan kapatıyorum ve hemen hepsini alıyorum gözüm kapalı. Diyemiyorum. U C'leri de al diyoruz. Tamam.
Tıkladık. Aa, iki seçim yapıyor bize. Şu an değil kanka. E, o zaman alamıyoruz hepsini. Hayda, direkt en sona gelelim bir şeyleri görmeden arkadaşlar. Şimdi sağ mı? Sol mu? Sağ mı? Sol mu? Lan bunun adı ne? Şu daha güzel ya. Şimdilik bunu alacağım arkadaşlar. Falcı tilki setiymiş bu. Diğeri Midas bereketi seti. Arkadaşlar siz benim yerimde olsanız eğer R P açacaksınız ya da açmayacaksınız. Açmış olsaydınız Midas setini mi alırdınız yoksa falcı tilkiyi mi alırdınız? Lütfen yorumlara yazın. Ben şu an ikilemede kaldım. Ya ben bunu her türlü alacağım. Diğer kutulardan açılabiliyor ya arkadaşlar. Ama siz ne alırdınız? Ben bunu seçmek istiyorum. Umarım pişman olmam. Falcı tilki başlığı ve maskesini aldık. Tamam, şimdi hepsini al dedik. Havalı Gaga seti demiş. Gaga, Lady Gaga seti galiba.
Yani ne alakası var ya?
Müzik yıldızı bin doksan dört. bin doksan dört oynayan bir kardeşimizin olduğunu düşünmüyorum pek. P U B G Mobile bunun yerine güzel bir desen yükseltilebilir koyabilirdin. Ya da Winchester'ı bin doksan dördü yükseltilebilir koysaydın kanka. Direkt üç seviye, beş seviye, yedi seviye koy. Zaten oynayan yok. Anladın mı? Ne kaybedersin kanka? Koy işte izleyicilere. Koy, yapıştır. Tamam arkadaşlar, o gerçekten bir Gaga setiymiş. Gaga bildiğin Gaga'ymış. Sihirli gece kaskı. Sihirli gece süslemesi. Aman aman ne kadar ihtiyacımız var. Sihirli gece sis bombası. Palyaço kaplaması. Bunu anlamadım. Ya beni çok etkileyen bir cacık çıkmadı yine. Evet arkadaşlar, R P'de bu var. Bence tatlı şirin bir şey olmuş. Bakın ben buna bir tane bak çanta takacağım, mük olacak. Bak nasıl oldu ama. Nasıl oldu ama mükemmel. Ben bunu sevdim. Bu başarılı. Bu eğlenceli. Bu tatlı bir böcük oldu. Şimdi. Hmm. Doğru bir seçim yapmış mıyız bilemiyorum arkadaşlar. Bu biraz şeye benzedi. Game of Thrones izleyenler varsa orada bir tane kadın vardı. Kısa saçlı. Sansa değil. Sensei. Sen öyle bir şey. Ona benziyor. Sarışın olsaydı ama. Her neyse şimdi. Biraz önceki kıyafeti ben daha çok sevdim bu arada. Gerçekten hoşuma gitti. Bu güzel. Bu eğlenceli. Arkadaşlar R P'nizi böyle bir karga almak istiyorsanız, bu kargaya benzemiyor. Bu papağan gibi oldu biraz rengarenk ama bunu alabilirsiniz. Ayakkabılarını sevdim. Mor severim. Böyle eğlenceli bir tip olduk. Bence gayet iyi. Yani yeni R P bu şekilde arkadaşlar. Beğendiniz mi beğenmediniz mi bilmiyorum. Yorumlara yazın. R P'de başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir tane de böyle bir kıyafet varmış. Ona da bir bakalım. Oo, bu daha iyi. Bu net daha iyi.
Bence bu daha iyi. Arkadaşlar bunu alın. Arkadaşlar Midas'ı alın. Gerçekten söylüyorum, Midas çok çok daha iyi arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Abi mükemmel. Bu daha iyi arkadaşlar. Ciddiyim, bunu alın. Hatta ben de bunu alabilirim. Neyse. Neyse bir el bu saçma sapan kıyafetle haritaya atlamak istiyorum. Nusa'ya. Bakalım bizi neler bekleyecek arkadaşlar. Ve hala videoyu izleyen kardeşlerim. Seviliyorsunuz. Devam. Bir maç atalım şu kıyafetle. R P kıyafetimizle oynayalım. Yeni bir R P sezonu daha geldi arkadaşlar. Ben çok memnun değilim. Zaten oyuncu sayımız az. Bence güzel böyle oyuncuları çekebilmek adına güzel bir şeyler getirilebilirdi. Mutluydum. Ama olmadı. Kanka silah. Kanka ben de aynı şeyi düşünmüştüm. Şarjörü değiştir kanka. Hemen saldırmamız lazım bizim. Tamam. Kanka nereye lo? Ya. Oğlum bu adam iyi loot atmış. Nasıl yaptın lan bunu sen? Orada biri daha var sanki yerde yatan. Lan Mati. Buraya saklandığını gördüm kanka. Şimdi biri atladı. İçeri girdi lan. Olmadı be Seko. Orada birileri var, orada birileri var ama araç lazım bana ya. Araç yok mu? La her yerde araç olması lazım. Ufacık haritasın ya. Bu şehir ne ya? İlk defa iniyorum bu arada. Telepart diyor. Oyun parkı gibi. E buradan çıkacak bu adam. Kanka gidiyorsun da sen ses kasmıyorsun gibi, haberin olsun. Sen ses kasmıyor adam. Biri daha var. Üstüne atlayacağım galiba.
Üstüne atlamak iyi bir fikir değildi bence. Lan burada bir yerde McLaren gördüm ben. Nerede? Ha daha ileride. Oy. Tamam. Orada bir yerde kardeşim var ya. Dayanamayıp ateş ediyor ama. Kanka gideriz. Çünkü önümde daha çok savaş var. Seninle oyalanamam. Gayet güzel. Sevdim. Lan bu kargayı sevdim ben ya. Kar ama mermi kalmamış hiç. Anca beraber kanca beraber. Aslan parçası. Yok mu arttırın? Canı bir. Ya benim hatam. Onun sesini duydum ama o kadar yakın olduğunu düşünmedim. Beni patakladılar bir tık. Aha o adam da gitti. Aga. <laughs> Vuran vurana ya. Vuran vuran. Aa son adamlarmış biliyor musun? Son adam. Bir iki. Bir kişi kaldı. Ulan ya bu o takım başka takımmış. Aga be arkadaşlar bir maçın sonuna daha geldik. Kıyafetle bir maç atalım dedik hani. Açılışını yapalım dedik. Ya ben eğlendim. Zevkliydi. Umarım sizler de zevk almışsınızdır. Royale Pass çekilişimize katılmayı mutlaka ve mutlaka unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz. Her gün saat birde dedik galiba değil mi? birde. Seviliyorsunuz. Bay bay, birde görüşürüz. Bu videoya önce girmiş olabilir ama her gün saat birde arkadaşlar. Bay bay.